Merhaba, ben Trikala Hapishanesi'nden Şadi Naci Özpolat. Bugün sohbetimizi Türkiye'deki faşist düzen ve faşist düzenin yarattığı sonuçlar ve çözüm yöntemlerimiz üzerine yapacağız. Faşizmin düzeni yoksulluk, adaletsizlik, zulüm düzenidir. Bizim düzenimiz ise halkın iktidarının düzeni olacak. Peki faşizmin düzeni nasıl bir yoksulluk, adaletsizlik, zulüm düzenidir? Bir örnek verelim. Örneğin Türkiye'de bugün açlık sınırı beş bin T L ama asgari ücret dört bin iki yüz elli lira oldu. Türkiye'de dokuz milyon kişi asgari ücretle çalışıyor ve çok sayıda kişi de e, daha asgari ücretin altında e, sigortasız ve kayıtsız çalışanlar var. Türkiye'nin nüfusu ise seksen dört milyon. Bu demektir ki Türkiye'de en azından otuz beş kırk milyon insan açlık sınırının altında yaşıyor. Türkiye'de bu rakama şunu ekleyelim, yirmi milyon kişi işsiz. Yani onların cebine bir asgari ücret kadar da e, maaş girmiyor, para girmiyor. Diğer yandan bugün artık dolar bir dolar on dört T L oldu. bir euro on altı lira, bir sterlin on dokuz lira. Milyonlar ucuz ekmek kuyruklarında sıra bekliyorlar ki e, evlerine ekmek götürebilsinler. Ve bu insanlar büyük oranda aldıkları ekmekle karınlarını doyurabiliyorlar. Yani başka evlerine e, ayda bir defa bile olsun et e, ya da benzeri besinlerin girmesi mümkün değil. Türkiye'de ortalama olarak kiralar bin beş yüz iki bin lira arasında en e, kötü evlerde oturan insanların ödediği kiralar bu duruma gelmiş. Böyle bir tablo içerisinde nasıl yaşayacaklar? Aç, aç e, yaşamını sürdürüyor insanlar. Zorlukla ayın sonunu getirebiliyorlar ve bir dolu borç yığını altındalar. Haberlerde izliyoruz. Her dokunduğunuz insandan açlık ve yoksulluk üzerine feryatlar çıkıyor.
Ha.
Nasıl teyzeciğim, gazetede okuyormuşsun?
Evet.
Nasıl vatandaşımızın gündemi nasıl?
Abo, vatandaşın gündemi mi?
Evet.
Süper.
Fiyatlarda düşme oldu mu? Takip edebildin mi?
Yok canım, hayır, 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 hayır. Ben geçen de sütün şeyini vermeyeyim, bir süt alan dedim marketten on beş bin lira. Geldim kasaya on beş dedi, daha iki gün önce aldım sekiz milyondu. Üç gün sonra gittim on beş milyon, bu sefer bırakamadım, geri döndü. Aldım, almak zorunda kaldım. Yalan söylemesinler. Ortalık Allah... Ha bir de şunu diyecektim. Vergilerle, zamlarla Ee, ondan sonra bilmem nelerle bir ülke dönmez. Yok Ö T V vergisi, yok özel tüketim vergisi. Ya sen yirmi seneden beri başlasın. Bir istihdamın yok mu? Bir ekonomin yok mu? Sen nasıl devletsin, üretmedin mi? Yüzde seksen devlet üretmesi lazım.
Ne A K P iktidarının ne de zenginlerin bu tablodan e, tabloyu umursadıkları var yalnız. Bunun karşısında bir avuç zengin yatlarda, villalarda yaşıyor. Bunlar emekçi halkın sırtından geçinenler ve emeğimizi sömüren insanlardır. Bunlar tonlarca uyuşturucuyu Türkiye'ye sokanlar, kumarhaneciler, kumarhaneler ve genel evler işletenler. Yani Türkiye'de halkı yolsuzluk ve yoksulluk bataklığına sokan insanlardır. Ve bu haksızlığı, adaletsizliği bize kabul ettirmek için zulmediyorlar. Yani işkence yapıyorlar, katlediyorlar ve hapsediyorlar. Onlarca yıl talimatla iş yapan mahkemeleri aracılığıyla onlarca yıl hapis cezaları veriyorlar. Bu tablo faşizmin tablosudur. Yani Türkiye'de halkın üzerinde faşist bir yönetim uygulayarak ancak bu tabloyu halka kabul ettirebilirler. Bunun için uğraşıyorlar. Yoksulluk ve açlık her geçen gün arttıkça Türkiye'deki zulüm, baskı, faşizmin işkenceleri de ona paralel olarak daha fazla artıyor. Daha çok insan öldürüyorlar, daha çok insana işkence yapıyorlar. Sokaklara iki insan, üç insan çıktığı zaman buradan büyük bir ayaklanma korkusu yaşayarak hemen e, ya gözaltına alıyorlar ya terörize ediyorlar. Sokaklardaki insanları ter- terörle suçluyorlar. Hem A K P iktidarı hem karşısında C H P bugün insanlara sokaklara çıkmayın çağrıları yapıyor. Her ikisinin korkusu aynı. Hem iktidarı hem muhalefeti halkın sokaklara çıkarak, ayaklanarak bu sisteme isyan ederek denetimlerinden çıkacağından ve bu sistemi alt üst edeceklerinden korkuyorlar. Sistemin yıkılacağından korkuyorlar. Emperyalistleriyle, Türkiye'deki işbirlikçi partileriyle, oligarşinin şu ya da bu partisi ve oligarşinin e, zenginleriyle dertleri ve korkuları bu sistemi sürdürememek ve bu sistemin halk tarafından yıkılması. Bunun, bu ne anlama geliyor? Bunun anlamı şudur: böyle bir düzen uzun süre varlığını sürdüremez. Tam da bu noktada bu düzenin muhalifi gibi görünen kesimler içerisinde ve muhalefet, muhalefet eden kesim içerisinde iki ayrışma ortaya çıkıyor. Reformizm ve devrimcilik ayrışması. Reformizm diyor ki sömürü, zulümü azaltarak bu düzeni yaşatalım. Devrimciler diyor ki bu sömürü ve zulüm düzeni yıkıp yerine halkın iktidarını kuralım. Reformizmin tavrı sonuç olarak ne kadar muhalif görünürse görünsün bu sömürü ve zulüm düzeninden yanadır. Düzenin A K P dışındaki bugün diğer partilerinin yaptığı da odur. C H P'si, İYİ Partisi, emperyalist, e, emperyalist ülkeler A K P'ye karşı gibi görünen, A K P'yi değiştirmek isteyen emperyalist ülkelerinde aldıkları tavır budur. Kimi e, değişimlerle bu düzeni sürdürülebilir hale getirmeye çalışıyorlar. Oysa devrim tam tersidir. Devrim bu düzeni yıkıp halkın iktidarını kurmaktır. Bu düzen işte iyileştirmeler yapacağını iddia edenler, reformlar yapacağını iddia edenler aynı zamanda halkı bu yanıyla da kandırıyorlar. Hayır, bu düzende ne iyileştirme ne de reform yapamazlar. Bu düzen artık iyileştirilebilir olmaktan da çıkmış durumda. Halkın sömürü ve zulüm düzenine makyaj yapılmasına ihtiyacı yok. Halkın ihtiyacı bu düzenin yıkılıp yerine sömürü ve zulmün olmadığı halk iktidarını kurmaktır. Bu ne demektir? Bu sömürü ve zulmün kaynağını yok edeceğiz demektir. Bu kaynak nedir? Bu kaynak emperyalizmdir. Emperyalizmin işgali ve yeni sömürgecilik ilişkileridir. Emperyalizmle işbirliği yapan oligarşinin faşist iktidarıdır bu kaynak. Bu kaynak sömürü üzerine kurulu kapitalist sistemdir. O zaman biz emperyalist işgale karşı bağımsızlığı savunacağız ve bunun için mücadele edeceğiz. Faşizme karşı halk demokrasisini savunacağız ve bunun için mücadele edeceğiz. Kapitalist sömürüye karşı sosyalizmi savunacak ve bunun için mücadele edeceğiz. Bağımsız, demokratik ve sosyalist bir ülke kurarak, halkın iktidarını yani kurarak bu sömürü ve zulüm düzenini yıkacağız. Devrimcilik budur. Devrimcilikle düzen savunucularının çeşitli versiyonları arasındaki temel fark da budur. Onlar sistemin, kapitalist sistemin, bir avuç zenginin iktidarı olan sistemin sürmesi için nihayetinde çaba harcarlar. Devrimcilik ise bu sistemi yıkıp halkın iktidarını kurmaktır. Halk iktidarı için savaşmaktır. Biz devrimciyiz ve bu düzeni yıkacağız, halkın iktidarını kuracağız. Bugünkü sohbetimizi burada bitirelim. Teşekkürler ve hoşça kalın.